Bir de bir tane mi vidanjör var? Bir tane vidanjör geliyor. Her yerden su patlıyor. Bir tane vidanjör çalışıyor. Kepçelerde halat yok. Arıyoruz, itfaiye geliyor. İtfaiye şöyle yapıyor. ASKİ böyle yapıyor. Hiçbir şey yok. Perişanlık. Yolcuları sırtımızda çıkarttık oradan.
Bu, bu rezillik her sene yaşanıyor.
Evet.
Ee, kurtarma ekipleri geliyor, halatsız geliyor. Kimse yardım etmiyor. Büyükşehir Belediyesi bakıp bakıp gidiyor. ASKİ yetersiz. Kanallar yetersiz.
Bu araba aşağı yukarı dört saattir suyun altında. Daha hala yardım bekliyoruz. Belki bu araba kurtarılabilirdi. Ama yardım gelmediği için, çekici gelmediği için rezalet bir şekilde malımız, malımız gözümüzün önünde çöp oldu. Yetkili abilerimiz her sene aynısını söylüyorlar zaten. Altyapı, üst yapı, altyapı, üst yapı. Aa, gelinen son nokta bu işte. Benim mağduriyetimi kim karşılayacak?